Herkese Ankara'dan selamlar. Tavuk yemeğini bir de bu tarifle deneyin. Eminim çok seveceksiniz. 4 adet patatesi elma dilimleri şeklinde dilimleyelim. 1 adet havucu rendeleyip 1 adet havucu da yuvarlak yuvarlak doğrayalım. Uygun bir tencereye 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ alıp kemikli tavuk etlerini tencereye alıp kapağını kapatıp yumuşayıncaya kadar pişmesini sağlayalım. Yumuşadıktan sonra kendi suyunu salıp çektikten sonra her tarafını kızarması için kapağını açıp kızartarak pişirmeye devam edelim. Bir adet kuru soğanı yemeklik doğradım. Tavukların üzerine ilave ediyorum. Rendelemiş olduğum havucu da ilave edip kavurma işlemine devam ediyorum. Yuvarlak yuvarlak doğramış olduğum havuçları da ilave edip 3-4 diş de sarımsak ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ilave edip salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Doğradığım patatesleri de ilave edip buzluktan küçük bir kasede bezelye ilave ediyorum. Tuz, karabiber ve kırmızı biberini de ilave edip üzerini geçinceye kadar sıcak su ilave ediyorum. Daha sulu bir yemek olarak severseniz daha fazla su ilave edebilirsiniz. Kapağını kapatıp altını kısıp suyunu çekinceye, patatesler pişinceye kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi suyunu da çekmeye başladı. Yemeğimizin altını kapatabiliriz. Eğer biraz daha sulu bir yemek olmasını isterseniz su oranını biraz arttırabilirsiniz. Bu şekilde suyu kıvamlı ve az sulu bir yemek. Üzerini maydanozla süslüyorum. İster pirinç pilavıyla, ister bulgur pilavıyla afiyetle tüketebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.